Prensesim.
Dayı!
Hoppa, uyanmış mı benim prensesim ya? Ha? Uyanmış mı benim prensesim? Günaydın fıstığım.
Günaydın dayıcığım.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Oo, Taner Beyler gelmiş. Birileri söz mü vermişti? Bizi de mi götürecekti düğüne?
Pardon İsmet abi, kusurumuza bakma artık.
Kendi düğününe götürür artık. Anneannemle annem sana kız bulmuşlar. Hem de kim biliyor musun?
Hemşire Elif abla, ömür boyu bedava yine.
Bak bak bak, büyümüşler dayılarıyla makara yapıyorlar. Bir de dalga geçiyorlar ha dayısıyla. Büyümüşler de dayısıyla dalga geçiyorlar. Gelin buraya ısıracağım sizi. Gelin buraya ısıracağım sizi. Vallahi ısıracağım.
Erkan! Oğlum, oğlum ya ben bıktım sana, gel buraya. Gel buraya.
Ya tarz yapacağım ben kendime. Ne karışıyorsun sen bana?
Hala tarz yapacağım diyor ya. Çocuğum içerse saç olmuş saç. Bebek misin Erkan sen? Ne zaman büyüyeceksin oğlum? El alemin kiremitini kırarsın, okulun camlarını indirirsin. Müdürün arabasının egzozuna çaput tıkanmakta anarşik misin oğlum sen?
O da bağırmasaydı kızların önünde. Niye bağırıyor?
Her bağırana sen bunu mu yapacaksın? Gel buraya. Erkan, Erkan gel buraya. Vallahi öldürecek anne bu çocuk beni ya.
Dayısına çekmiş kızım, dayısına. O da böyleydi çocukken.
Ya ana Allah aşkına sen beni niye karıştırıyorsun ya? Zaten haklı çıkmak için yer arıyorlar.
Haklı çıkmasalar yapmayacaklar mı sanki?
Bakayım aslanım. Abla bir şey diyeyim, fena olmamış ha.
Ha şahtı şahbaz oldu.
Biraz böyle şuradan <laughs> alalım. Biraz şuradan, biraz <laughs> şuradan, biraz. Ha. Nasıl olduk dayı yani?
<laughs> Tam böyle kalsın. Aynı Japon tavuğu gibi oldu. Bak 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 bak.
Gel bakayım sen buraya.
Dur, dur, dur oğlum, dur.
Çocuğum bir sus bak yapma ya. Erkan yavrum hadi sen git. Doğru banyoya. Sus, sus Allah aşkına doğru banyoya diyorum. Kime diyorum ya? Kılından tüyünden bir arın Allah aşkına. Çocuğum susun, kızdırmayın birbirinizi. Koş sen banyoya koş. Banyoya koş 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 koş.